Instagram, buradan sana sesleniyorum. Benim mavi tıkı halletmesen seni tıklar siyaha çeviririm. Alright? Instagram, buradan sana sesleniyorum. Benim mavi tıkı halletmesen seni tıklar siyaha çeviririm. Alright? Instagram, buradan sana sesleniyorum. Benim mavi tıkı halletmesen seni tıklar siyaha çeviririm. Alright? Instagram, buradan sana sesleniyorum. Benim mavi tıkı halletmesen seni tıklar siyaha çeviririm. Alright? Instagram, buradan sana sesleniyorum. Benim mavi tıkı halletmesen seni tıklar siyaha çeviririm. Alright? Instagram, buradan sana sesleniyorum. Benim mavi tıkı halletmesen seni tıklar siyaha çeviririm. Alright?